Merhaba, bu akşam son 30 yılda IT nereden nereye geldi ve nereye gidiyor? Kendi bakış açımla biraz anlatmaya çalışacağım. Bundan yaklaşık 20 yıl önce IT belirli bir alana bakıyordu. Sadece günümüzde helpdesk dediğimiz alana daha çok benziyordu. Özellikle küçük orta ölçekli şirketlerde bu böyleydi. Günümüzde büyük ve orta ölçekli şirket kavramında IT iş yapış tarzında neredeyse arada fark kalmadı diyebiliriz. 2006 yapımı IT Kalabalığı adında Türkçesi bir dizi filmde IT ile oldukça dalga geçilirdi. O dönemi hatırlayanlar ya da bu diziyi izleyenler bileceklerdir. Genelde IT'ci çocuk olarak tabir ettiğimiz, IT'nin çok da önemsenmediği, genelde de Türkiye'de finans biriminin bir alt kuruluşu olarak görev alan bir departman da IT. Ama son 20 yılda çok büyük değişiklikler geçirdi. Genelde IT'ye baktığımız zaman, yani son kullanıcı gözüyle IT'ye baktığımızda son kullanıcı her zaman bizim destek ekiplerimizi görür. Destek ekibinin yaptığı işler aslında onlar için IT'dir. IT ne yapar? İşte bilgisayarlara bakar, printerlar, tabletler, işte smartphone'lar, toplantı cihazları ve bunların üzerlerinde kurulu olan yazılımlarla ilgilenen bir birimdir. Bir muhasebecinin gözünde siz muhasebe programını düzelten, maillere bakan bir departmansınızdır. Üst yönetimin gözünde işte Power BI, bilgisayardaki Power BI'nin çalışıp çalışmamasını danıştığı kişisiniz. Departmanın taleplerine göre, son kullanıcı cihazlarına göre kafada oturan bir yapı vardır açıkçası. Destek birimleri burada bu görevleri yaparlar. Yaptıkları ürün sayısı burada az gibi gözükse de verdikleri departman ve kişi sayısı çok yüksek sayılardadır. 1000, 2000, 3000 kişiye hizmet verirler. Bu da onların iş yoğunluğunu ve yükünü çok arttırır. Ve IT'nin gerçek arayüzleridirler. Görünen yüzleridirler. Yani helpdesk ekibiniz ne kadar güçlüyse, ne kadar işine sadıksa IT'niz de o kadar iyi gözükür diğer departmanların gözünde. Konuyu biraz daha derinleştirdiğimizde birçok firmada sistem uzmanı diye geçen IT altyapı yöneticileri vardır. Bu bazen bir kişidir, bazen de birden fazla kişiden oluşur. Altyapı yöneticileri şemada da gördüğünüz gibi bütün fiziksel sunucu, server, storage, SAN switch gibi fiziksel tabir ettiğimiz elle tutulabilir cihazları yönettikleri gibi sistem odasında. Onun dışında departmanların uygulamalarını da yönetmektedirler. Bunların kurulması, uygulanması, aradaki sorunların entegratör firmalarla ya da üretici firmalarla görüşülüp çözülmesi, bunların yedeklenmesi gibi birçok sorumlulukları vardır. Bunun dışında da altyapı uzmanlarının kendi kullandıkları, kullanmak zorunda kaldıkları ürünleri vardır. Bunların da yine altyapısını yönetirler. Gördüğünüz gibi ürün sayısı çok fazla. Destek verdikleri kişi sayısı da helpdesk kadar olmasa da oldukça fazladır. Bir de bunun dışında siber güvenlik ürünleri uzmanı vardır. Siber güvenlik uzmanı burada biraz önceki bu cihazların ve ürünlerin hepsinin taraftaki güvenliklerini yönetmekten sorumludur. Bu şemada genellikle ITIL standartlarına göre hangi ürünlerin kullanıldığı ve hangi ürünlerle hangi departmanlara hizmet sunulduğunun ve ne işe yaradığının anlatılmaya çalıştığım bir şema. Güvenlik ürünlerinde de aşağıda gördüğünüz gibi güvenlikle ilgili birçok ürün yer almakta. Bazı ürünler her şirkette olmayabilir, çok pahalı olabilir. Örneğin SIEM gibi, SOC operasyon birimi gibi, DLP gibi ürünler genelde her şirketin gücünün yetebildiği ürünler olmayabiliyor. Bunları kullanmak için de ayrı bir ekip ya da eleman, insan gücü gerekebiliyor. Bunlarla ilgili tek tek anlatımlarım olacaktır. Hangi ürünün ne işe yaradığı, nasıl kullanıldığı da bazı videolarım var, internette de bulabilirsiniz. Kurulumu, konfigürasyonu, ayarlamaları gibi ya da ürünü alırken dikkat edilmesi gerekenler gibi. Helpdesk ekiplerinden, IT altyapı yönetiminden ve siber güvenlik yönetiminden sonra diğer bir departmanımızsa bilgi sistemleri kalite ekibidir. Kalite ekibi kalite direktörlüğüne bağlı olabildiği gibi bilgi işlemin kendi bünyesinde de barınabiliyor. Departman şirketin kültürü ve yapısına göre değişebilmekte. Diğer ekipler her şeyi fiziksel olarak yönetirken ITIL standartları gereği her şeyi aslında siz önce döküman üzerinde ayarlamanız gerekmekte. Başka bir videoda anlatacağım şu kısımdaki gibi hizmet stratejisi, hizmet tasarımı, hizmet geçişi, hizmet operasyonları gibi alt alta 5 adet sistemi bulunmaktadır ITIL'ın. Bu sistemlerin içlerinde de yine alt sistem olarak bilgi sistemlerinin denetimi, denetlenmesi, uyumlulukların yerine getirilmesi gibi birçok döküman, ağırlıklı döküman üzerine olan süreçler bulunmakta. Kalite bilimi de bunları dokümante ederek bilgi sisteminin yönetiminin gelecek yıllarda olası sorunlarının çözümü, sürekli iyileştirme hizmetlerinin sağlanabilmesi, değişen personelin ya da yeni gelen personelin eğitimi gibi birçok alanda oldukça kilit ve anahtar bir rol üstlenmekteler. Aynı şekilde bu birimlerin denetlenmesi de bazen bu departmanın görevi olabilmektedir. Yine burası tabii kurum kültürünüze bağlı. IT müdürü ise bu departmanların hepsinden sorumlu olan, bu altyapının hepsini yerine getirmesinden sorumlu olan ana kişidir diyebiliriz. Bazen IT müdürü olarak geçer. Bazı şirketlerde ise sistem mimarı olarak geçer. Bence açıkçası bu title'a en iyi yakışan bence sistem mimarı oluyor. Hem bu tarafı tasarladığı gibi hem de biraz sonra anlatacağım bu tarafı da tasarlanmasında yardımcı olan bir departmandır aslında. Birebir süreçlerine hakim olmasa da bu iki departman arasında yazılım altyapı tarafında gri noktalar bulunmakta. Bunların da geçişlerinde IT müdürü ya da sistem mimarı çok kritik rol oynamakta. IT komitesi büyük şirketlerde, büyük yapılarda muhakkak olması gereken, ITIL standartlarında da üzerine basa basa geçilen, sadece IT direktörü değil, bu sorumluluk çünkü bir kişinin yüklenebileceğinden çok daha ağırdır. Birçok şirket direktörlüğünün birleşerek oluşturduğu, geleceğe dair teknolojik kararların ortaklaşa alındığı bir komitedir. Bu tarafa doğru kaydığımızda bir de şirketin içindeki ERP, CRM çözümleri bulunmakta. Genellikle ağırlıklı büyük şirketlerde SAP, Canias, Oracle gibi ERP, CRM çözümleri kullanılabilmekte. Burada SAP üzerinden ağırlıklı gidersek genelde en çok çalıştığım sistem bunun üzerine olmuştur. Burada da SAP'nin de kendi içinde mini bir mimarisini çıkarttım. Çok daha aslında detaylıdır. Süreci çok büyütmemek için daha çok kişiler üzerinden ilerlemeye çalıştım. Burada SAP'nin kendi içinde bir kodlama uzmanı, kendi içinde bir destek uzmanı ve kendi içinde de bir raporlama uzmanı olarak 3 bölüme ayırdım. Gerek SAP gerekse non-SAP dediğimiz SAP dışındaki yazılımlar olsun. En önemli kilit şey key user'lar, anahtar kullanıcılardır. Tabir doğru olur mu bilmiyorum ama departmanınızın kalitesi key user'ınızın kalitesi de eşdeğerdir diyebilirim. Key user'ınız ne kadar kaliteli, ne kadar işi iyi biliyor, ERP CRM süreçlerinden ne kadar talepkarsa o departman o kadar güçlü ve ileri oluyor açıkçası. O yüzden anahtar kullanıcılar, adından da anlaşılacağı gibi anahtar kişiler. Bunlar çok önemli insanlar. Non-SAP dediğimiz, içeride SAP kullanmıyorsanız, SAP çok pahalı bir ürün olduğu için her modülünü satın alamayabilirsiniz. SAP ne kadar A'dan Z'ye kadar birçok alanda hizmet sunsa da her şirket bu maliyeti karşılayabilecek güçte olmuyor. Bu yüzden birçok uygulamayı şirketler ya dışarıdan satın almayı düşünüyorlar ya da kendi iç yazılım ekiplerini kurup kendi yazılımlarını geliştirmeyi planlıyorlar. Böyle bir durum olduğunda kendi içeride yazılımınızı geliştirecekseniz eğer, SAP'nin alamadığınız modüllerini kendiniz geliştirip SAP ile entegrasyon sağlayacaksanız API'larla ya da başka yöntemlerle, o zaman çok dikkatli adım atmanız gerekmekte. Daha öncesinde 3 farklı şirket içinde 3 defa yazılım departmanı kurulumunda görev aldım. Burada da oldukça tecrübe sahibi oldum diyebilirim. Ayrıca bir tane de kendi şirketimi kurmuştum çok öncelerde. O da hayatımda iyi bir tecrübedir. Eğer içeride yazılım geliştirecekseniz benim önerim önce bir üniversite desteği kesinlikle arkanıza alın. Sağlam bir üniversite, gerekiyorsa bir şirket kurun, ortaklık olun. Daha sonrasında doktora seviyesinde uzman yazılımcılar, bunlar da yine şirkete ortak olacak şekilde Planlanırsa, çünkü en büyük problem baş yazılımcıyı kaybetmektir. Yazılım dillerine karar vermeniz gerekiyor. Hangi yazılım dilleriyle yazacaksınız? Hangi platformlarda yer alacaksınız? Yani desktop, masaüstü uygulamalar mı geliştireceksiniz böyle Windows'taki gibi? Yoksa mobil uygulama mı geliştireceksiniz? Yoksa tamamen böyle web platformunda çalışan bir uygulama mı geliştireceksiniz? Bunun kararının önceden verilmesi gerekiyor. Hepsini de birden geliştirelim derseniz eleman sayınız ve maliyetleriniz de o kadar artacaktır. Burada nerelerden ne kadar danışmanlık alacaksınız? Bunların belirlenmesi gerekecek. İlk projenin geliştirileceği departmanı seçmeniz lazım. Nereden başlayacaksınız? Bu taraf gördüğünüz gibi yani açıkçası daha detaylı anlatmak istediğim bir bölüm. Şimdilik sadece buraya kadar anlatayım. Başka bir videoda bunları nasıl geliştirdik, başka departman, şirketlerde bunları nasıl oluşturduk, DevOps süreçleri nasıl yapıldı, DevOps nasıl yönetildi, Scrum Master'lar nasıl insanlardı, kişilikleri nasıldı gibi konularla da ayrı bir video çekmek isterim. O tarafta bayağı bir bilgi birikimi ve deneyimim var açıkçası. Bazı şeyleri videolarda anlatmak çok zor oluyor. Özele girmeden kabaca bu şekilde size bir IT altyapısının nasıl olacağını anlatabilirim. Dediğim gibi en değer verdiğim kısım içeride yazılım geliştirilmesi. Bu tarafta sistem, network, siber güvenlik, helpdesk ve bilgi sistemleri, dokümantasyon altyapısı ve bunun yönetimini zaten ana uzmanlık konum. Yıllardan beri yaklaşık 30 yıldır sektörün içindeyim. Bu taraf çok daha detaylı bildiğim bir alan ama asıl hedefimse bu taraf açıkçası gelecek kariyerimde. Bu tarafta neleri yönetmek, nasıl yönetmek ile ilgili birçok videom bulunmakta internette. Bazı konularda bazı şeylere detaya giremiyor biliyorsunuz. Yani böyle anlatımlarda çünkü bir şeyleri anlatırken maalesef eğitim de olsa telif haklarına takılıyorsunuz. Her üreticinin ürününü anlatamıyorsunuz ya da kötü yanlarını internette anlatamıyorsunuz. Böyle online'ın kötü bir tarafı var maalesef. Çünkü bir yerde bu işlerden para kazanan insanlar var. Know-how'larını böyle ortalıkta gezmesini istemiyorlar. IT sonuçta günün sonuçta bir kişinin bilgisiyle olan bir şey değil. Ortak bir bilgi paylaşım alanı. Türkiye'de de biraz bilgi paylaşımı riskli açıkçası. Ben bunlarla ilgili her biriyle ilgili çok detaylı videolar hazırlamıştım. Vakti zamanında 400 saatlik bir eğitim videosu serisi hazırlamıştım. Ağırlıklı Microsoft ürünleriyle ilgiliydi. BSA zamanlarına denk gelmişti. Bana mahkeme celbi gelmişti. Yaptığınız ürünler, anlattığınız eğitimler, videolar telif haklı olduğundan ya yayınlarınızı kaldırın ya da hakkınızda ceza işlem başlatılacaktır diye bir şey gelmişti avukatlık bürosundan. Kaldırmak zorunda kalmıştım. O yüzden genelde bu tarz şeylerde çok detaya giremiyorum açıkçası. Çekiniyorum. Ama yer yer böyle ufak ufak anlatımlarla dikkatinizi çekmeye çalışıyorum bazı noktalara. Yani IT nedir? En azından mind map Yani zihin haritası, ana temel konular neler? Özellikle yeni kurulan şirketler ya da üniversite öğrencileri neyi nasıl yapıyorumu öğrenmek istediklerinde buradan temel alabilirler. Bununla ilgili bir detaylı anlatım hazırlamak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda ITIL'ın hizmet stratejilerini, hizmet stratejilerinde neler var, hangi konu başlıklarıyla yaklaşık birkaç yıldır hazırladığım bütün ITIL standart ve politikalarını anlatmak isterim başka bir videoda. Şimdilik beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.